Elazığlı ülkücü şehit efendim 12 Eylül darbesinde cuntacılar tarafından idam edilen 9 ülkücüden biri Elazığlı. 39 yıl geçti sevgili izleyenler bu olayın, bu hadisenin üzerinden ve bu ülkücü şehidimiz 39 yılın ardından yıl dönümünde yeniden anıldı.
12 Eylül 1980 tarihinde saatler sabah 4'ü gösterirken dönemin Genelkurmay Başkanı Kenan Evren ve kuvvet komutanları tarafından ülke yönetimine el koyuldu ve siyasi partiler kapatıldı. İhtilal mantığı sağ sol demeden adeta insanların üzerinden bir silindir gibi geçerken kimileri asıldı, kimileri işkenceyle hayatını kaybetti, birçok insan sakat kaldı, binlerce kişi de hapishanelerde ömrünü tüketti. Bir sağdan bir soldan mantığıyla başlayan idam altındaki cinayetlerde aralarında Elazığlı ülkücü şehit Cevdet Karakaş'ın da yer aldığı toplamda 9 ülkücü idam edildi. Bundan tam 39 sene önce aslı astarı olmayan bir iddia üzerine Cevdet Karakaş gözaltına alınırken Elazığ'da bir avukatın öldürülmesinde faili meçhul ortadan kaldırmak isteyenler gözlerini Cevdet'e çevirmişlerdi. Tarihler 4 Haziran 1981 gününü gösterirken sabaha karşı Elazığ Merkez Kapalı Cezaevinde ülkücü harekete mensubiyet şuuruyla bağlı olmaktan gayrı bir suçu olmayan Cevdet Karakaş'a karşı hüküm verilmiş ve kalemi kırılan Cevdet Karakaş asılarak şehit edilmişti. Ülkücü şehit Cevdet Karakaş için şehadetinin 39. yıl dönümünde başta Milliyetçi Hareket Partisi Elazığ İl Başkanlığı olmak üzere ülkücü camiadan anma mesajı yayınlandı.